Kardeşimle var ya bir araya geldim mi Tazmanya canavarı gibiyiz kardeşim.
Öğrenmeye çalışıyorum. Keşke baştan kursak arkadaşlar.
Abi bir daha düşsene. Ya bir şey diyeceğim. İrem'de bir meme olmuş abi. Jahrein'in yayınında çocuk sandalyeden düşüyor. Çocuk.
O değil ya, ne öyle diyorsun? Eğlen. Neyse, sonuymuş.
Abi adam
Jahrein'in yayınındaki çocuk. Eyvallah.
Tamamından kaçılıyor.
O esnada olay anında tanıştığı orospuyu aradı çağırdı falan. Hani <laughs> bayağı çürüttüler seni abi.
Tamam.
Orospu oldu oğlum şu anda.
Abi ben bunu bizzat yaşadım. Tamam mı? Bunu size açıyorum. Eşimin yayınında eşim bunu devamlı açıp açıp beni maskara ediyor. Benim üzerimden prim yapıyor. Ben de kendi üzerimden kendi primimi yapacağım. Bunu izleyin. Ben de ocakta sigara yakıp geliyorum. Ana koyayım, sigara döküldü.
O değil ya, ne öyle diyorsun? Eğlen. Neyse, sonuymuş.
Abi adam O esnada olay anında tanıştığı orospuyu aradı çağırdı falan.
Tamamından kaçılıyor.
Hani <laughs> bayağı çürüttüler seni abi.
Tamam.
Orospu oldu oğlum şu anda.
Evet bu arada o da gelecek bu arada.
Orospu gibi orospu.
Anan yolda İtan. Delikanlı orospuymuş ha. Evet.
Eytan tırsmıştı en son.
Bak Mert abi. Bak Mert abi.
İyi misin?
Oğlum.
Millet bir avukataki noter gibi düştü.
Oğlum durun,
Ya bir şey diyeceğim. Biri de demiyor ki bu çocuk iyi mi? Bu çocuk iyi mi? Biri de demiyor ki bu çocuk öldü mü? Ne oluyor biliyor musun? Paint time abi. Uygulamalı paint time. Şimdi <sighs> roleplay yapıyorum. Nerede lan? Mouse'u göremiyorum. Beyaz ekran açtım. Ne oluyor abi?
Neden yapıyorsun bunu Twitch ya?
Anladım abi, gerginlik. Abi roleplay yapıyorum, tamam mı? Beni şöyle düşünün. Ben oturuyorum abi. Bu benim. Tamam mı? Oturuyorum ben burada şey yapıyorum şu anda. Roleplay yapıyorum. Şöyle. Heh. Oturuyorum, roleplay yapıyorum abi. <clears throat> Ne var oğlum kardeşim? Gerçeği de mi yazmayalım yani? Gerçekleri şey yapıyoruz burada. Neyse abi, RP yapıyoruz işte, yalvaracağım falan. Benim masa o zaman katlanabilir masa.
Şöyle katlanabiliyor, tamam mı bu masa? Ekran mekran var burada işte, bilgisayarda sik gibi burada duruyor böyle. Burada duruyor. Ben orada yalvaracağım. Dizler üzerine doğru kapanırken abi öne doğru bir atlama gerçekleştiriyorum. Sonra burası buraya doğru kapanıyor. Masa şöyle oluyor, tamam mı? Masanın bacakları da şöyle diyelim. Bütün, dur şuraya çizeyim. Nerede görebilirsiniz? Bütün abi monitör şöyle kasa üzerime doğru, ben buradayım ya böyle. Üzerime doğru uçmaya başlıyor abi. <laughs> Ben de onları tutmaya çalışıyorum. Ben de onları tutmaya çalışıyorum abi. Bunlar üzerime doğru gelirken. O yüzden kamera da ağzıma doğru uçuyor. Bu salak manzara da öyle oluşuyor. Yani orada düşen ben değilim aslında. Düşen benim masam ve bütün gear'ım. O sıradaki işte bütün ekipman vesaire. Onları tutmaya çalışırken düşüyorum ama hepsini de tutuyorum Allah'ın izniyle. Allah'ın sevdiği bereketli kuluymuşum abi. Bir daha izleyebilir miyiz bu infodan sonra? Tabii ki. Zaten çizimimi net bir şekilde görebiliyor olmanız lazım.
Değil ya, ne öyle.
Bak. Bak şimdi buradayım böyle. Tamam bak. Bak öne doğru şey yaptım. Burada masa katlandı ikiye.
Mert abi.
Her şey üzerime uçuyor. Nasıl korktum o zaman amına koyayım var ya. Bilgisayarımız var. 3-5 kuruşa toplamışız. Onu da kaybedeceğiz diye çok korkmuştum abi. Çok çok korkmuştum yani. Zade kopmuş pezevenk ya vallahi. Ya aslında Barış'a söyledim bunu. Nereden nereye diye bir seri yapalım dedim, tamam mı? Başımızdan geçen bütün sikko, real'deki, online'daki her olayı böyle Paint'te anlatalım. İnşallah bu Barış'la yapacağımız içerik olursa. Orada buna böyle günde, yani günde dediğim yayında 10-15 dakikalık bir vakit ayırmak istiyorum. Çünkü en iyi Paint'ten anlatılıyor kardeşim. Ama Paint nasıl siliyoruz lan bunları? Katya geliyor galiba. Nasıl siliyoruz bunları? Böyle mi? Hah, geri alıyorum her şeyi. Bunu yapalım dedik. Çalındı net. Kim çalacak lan? Gülmekten göğsüm sıkıştı. Estağfurullah kardeşim. Sonra o masayı ne yaptın? Sonra o masayı değiştirdik abi. Daha doğrusu o masayla ben uzun süre devam ettim. İşte bu yayıncılık muhabbetleridir, İrem'le evlenmedir falan derken kendimize gittik Ikea'dan bir masa aldık. Ben bu beyaz ekranda